Rizespor geçen sezon İlhan Palut'la daha iyi bir sezon bekliyordu. Samsunspor'un yaptığını yapmayı umuyordu. Günün finalinde Rizespor'un Avrupa umutları çöp oldu. Karadeniz ekibi bazı haftalar düşme sıkıntısının soğuk nefesini bile hissetti. Gelinen süreçte yönetim Palut'a güvendi. Rumen Mihaila'yı 2 milyon euroya bonservis bedeliyle aldı. Atilla Szalai'nin yerine Palut'un istediği Sagnan'da karar aldı. Laci'yi transfer etti. Ghezzal, Akintola, Abdülkadir ve Berkay gibi üst düzey oyuncularla yollarını ayırmaktan çekinmedi. Gelenler, sol kanat Valentin Mihaila, orta saha Kazim Laci, kaleci Erdem Can Polat, sağ bek Furkan Orak, stoper Modibo Segnan, forvet Halil Dervişoğlu. Gidenler, Tarık Çetin, David Akintola, Rachic Ghezzal, Abdülkadir Ömür, Berkay Özcan, Ivo Grbic, Ayberk Karapo. Muhtemel 11. ilk hafta maçında Göztepe'yi ağırlayacak Rizespor'un muhtemel 11'inin şu şekilde oluşması bekleniyor: Erdem Segnan, Moji, Samet Hojer, Papanikolaou, Laci, Varizanovic, Taha Şahin, Mihail Alisov.